Şimdi NASA'ya geldik. Houston'dayız. İçeri gireceğiz. Onları çekeceğim elimden geldiğince. Bakalım, umarım güzel ve zevkli bir tur olur sizin için de benim için de. <laughs> Allah'ım harika. Bir anda peki NASA'dayken arabadaki öndeki güneş koruculuğuna <laughs> beğenmem. NASA'dasın. Kendine gelecek. Acaba bunlar ne için?
Neler?
Ya bunlar mekik değil, uçak.
Hayır, mekik üstteki. Bu uçakla uçuruyor bunu, belli bir yükseğe çıkarıyor. 3000, 5000, 10.000 bilmiyorum.
Hı.
Ondan sonra bunu bırakıveriyor, bir daha kendi gidiyor. Bu kalkış yapamıyor.
Uuu.
Bu onu yukarı çıkartıyor. Ondan sonra dönüşte iniyor bak.
Aa, tabii altında uçak şeyi falan yok. Dönüş. Ha, aa, çok enteresan.
Dönüşte kendi inebiliyor.
Ve NASA'dayız. İnanmıyorum. Aa. Şimdi biletlerimizi okuttuk ve buradayız.
Vay. Largest Star Station.
Burada çocukların oynaması için şey yapmışlar. Alanlar var. Şunu merak ediyorum. Şunu deneyeceğim ben de. Ateşimizi ölçüyoruz. Ha, evet. Benim ateş... Oha, 98.46 Fahrenheit. Oo, bayağı sıcak. <laughs> Şimdi buradaki merdivenden devam ediyorum. Ateşimi ölçtüğüme göre hayata devam edebiliriz. Bakar mısınız? Aa.
In progress. On that path. In progress.
That's one big Müthiş değil mi ya? Efsane. Adamlar bunun <laughs> içinde uzaya gidiyorlar ya. Aa, bak bak kolunda saat de, şu da meşhurdur zaten. Ya nasıl gerçekçi yapmışlar. Şu an bu ekrana yansıyandan çok daha gerçekçi. Gerçekten ciddiyim yani. Bakıldığında efsane gerçekçi bir şey var.
Hey.
Aa baba, buna dokunmamız lazım bizim de. Touch the moon. Ay'a dokun. Aydan bir parça bu herhalde. Aynen. Bak aynen dünyaya Apollo 17 ile şeyden getirilmiş işte. Dünyaya getirilmiş.
He.
Aa, bu aydan getirilmiş. O yumuşacık. Böyle sanki bir tane taşı almışsın. Böyle üzerine şey yapmışsın gibi. Mermer gibi, mermer. Çok güzel.
Ama abimler orada mı acaba? Gel buradan şu oraya.
Abi şuna bak. Ya bir şey diyeceğim. Bunlar çok gerçekçi.
He, yukarıda da. Ha, onun ufaltılmış hali.
Abi.
He. Küçültülmüş hali.
Abi. Aynen.
Bu gerçeği mi?
Gerçi şuradan girin bir şey girin şuradan.
Bak orada kullandıkları şey Ece. Ayakkabı.
Ne o baba?
Tabii bunun gerçeği bu.
Bak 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 bak. Adamlar uzay yürüyüşü yapıyorlar ya şöyle, gerçekten efsane. Şunlar da güneş paneli mi acaba? Şimdi buraya giriyoruz. <laughs> Aha dönüyor. Vallahi adam dönüyor. Ay.
Burası şey. Yer çekimsiz ortam.
Ay burada bir koku var yalnız böyle. Aha bak bak, gerçeği de şu. Baba bak, orada kamerada vermişler. Hi.
Ne kadar hızlı.
Uçarak şu şeyden giriyor işte. Kabinin içine giriyorsun.
Evet. Yalnız filmlerde daha küçük <laughs> gözüküyordu. Daha büyükmüş. Bak onların arasından ta insanlar, oradan astronotlar yani. Uçarak böyle yukarı aşağı çıkabiliyorlar. Müthiş ya.
Burada yatıyorlarmış hacı.
Aa, duş alıyor burada. Ne yatması? Ay bana bakıyor bu be, tövbe bismillah. <laughs> Şuna bak. Kafamı kaldırdım, bana bakıyor. <laughs> Yemek yiyor. Bu duş alıyor. Adamın göz kıllarına kadar yapmışlar. Tövbe estağfurullah. Sen bak burada yatıyormuş. Sleep compartment. Compartment. Her nasılsa. Şurada bak waste management diyor. Kirli sular var.
Tamam.
Tuvalet yani orası. Pisuvarı bile yapmışlar.
O da buraya girmiştir büyük ihtimalle.
Nereye?
İçeriye.
Ha, eniştem burada.
Burada buradayız.
Hayır, onlar da içeride şimdi mi?
Nerede? Bravo.
O kadar da kolay değilmiş.
Bravo.
Ama ip bayağı sertti.
Years, longer than some of the young astronauts in our audience have been alive. This is not some starship from science fiction that I'm going to be describing to you here, folks. The International Space Station and the work that we do here is very, very real. Just this morning, I was working on a cellular experiment over at our medical lab.
Excuse me.
Now, cells and bacteria on Earth are limited to how large they can grow because of Earth's gravity. Eventually, their own weight buckles under the gravity of our planet, and they're crushed to death. However, in the microgravity of space, cells and bacteria grow larger and computers, circuit boards, and all other types of earth technology. Incidentally, the only place to take up our time here in space
Bu neymiş?
Marul, marul, marul yaprağı gibi.
Mantara benziyor.
there is a huge variety.
Bak bu neymiş? Aa, uzay bak ben de çıkıyorum orada şu an. <laughs> Aa, burada basınç şeyi var. <laughs> Basıncı gösteriyor. Oley! Basıyorum.
Ve indi.
<laughs> Aa, bu bitkileri. Bitki yetiştiriyorlar ya.
Ha, bitki yetişiyorlar.
O bitki yetiştirdikleri şey burada bak, bu ışıklar da ne kadar göz alıcı. Kamerada çok belli olmuyorlar ama içinde bitkiler var.
Belli olmuyor.
Tananana. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ben de buradayım.
Bu ne? Aa, ben de istiyorum. Buna ben de istiyorum.
Fotoğraf mı çekiyor?
İzleyebiliyorsun galiba. <laughs> Bu nasıl bir şeymiş ya? Allah. Stır bastın mı tuşa?
Ben bastım benimkine.
Bana tam yazılar yazıyor işte, okusana.
Ne diyor?
Aa, uzaya gidiyoruz.
Benimki yapmadı bir şey.
Şu an <laughs> uzaya gidiyoruz. Baba kalktık şu an, gidiyoruz.
21. 22 saniye kaç metredeyiz? Metreyi göstermiyor, bu olmaz. Evet, uzay boşluğuna geldi gece.
Aa. Aa.
Orion. Benimki niye yapmıyor?
Aa, bak tekrar ayrıldık.
Seninki gibi benimki niye yapmıyor?
Bozulmuş seninki. <laughs> Senin gibi ayrıldık baba, kapsüldeyiz şu an.
Çıkıyoruz bak dışarıya.
Tam alt kısmı bıraktık işte.
He.
O dünyaya geri dönüyor.
Upper stack migration. Apollo.
<laughs> Bir tek benim kaldı. <laughs> Tırıt tırıt.
Yan kanatları attı.
O tıt tıt seslerini duyuyorsanız o sesler koltuğuma şey veriyor, titreşim veriyor. <laughs>
Bunlara bas. Böyle bak.
Niye?
Belki çalışır. <laughs> Yok ki.
Evet, çalışıyor. Uzaya gideceğiz çünkü şunlara basarsak.
Hadi hemen çıkıyorum. Hadi gel.
Thank you diyor. Kontrol ettiğin teşekkürler dedi. Demin şuna bindik. Böyle uzaya gidiyormuşsun gibi gösteriyor. Astronotmuşsun <laughs> gibi, çok eğlenceli. Burasını bayağı şey yapmışlar. Böyle özellikle çocuklar için falan çok eğlenceli bir yer haline getirmişler. Oyun yerleri falan da var. İşte aynı zamanda her şey var. Böyle bir anda kafanızın üstünde bakıyorsunuz ki astronot uçuyor. <laughs> Bence gayet eğlenceli. Ben çok beğendim, çok sevdim. Şurada da astronot <laughs> kıyafeti var. Hemen onu göstereyim size. I don't know. Bunlar... <laughs> Bu çok iyi. Of, fazla artistik değil mi ya? Ben gerçekten bu insanların her biriyle gurur duyuyorum. Keşke <laughs> ve umarak söylüyorum ki darısı bizim başımıza. <laughs> Umarım Türkler de bu şekilde anılırlar. Harika. Bu ne ya? Çok şişko gösteriyor. Ben bunu giysem tribe girerim ha. <laughs> Skylab. Burada da tiyatro düzenliyorlarmış. Showtime.
4 motorlu. Çok güçlü ya.
Götür beni uzaya, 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 aya, aya, aya. <laughs> Ay, ay, ay. Dın dın, dın dın. Tararara.
Placing the Space Shuttle orbiter on top of a 747, Boeing 747, to move it across the country, to get it from California back to Cape Canaveral for the next launch.
When John Piper proposed his piggybacking idea to NASA officials, they were skeptical.
But the problem was primarily one of learning to fly them. We made some very bad landings and we banged up the wing.
By refining the models and
What we should do.
There's some signage there.
And you got information here.
Yes, And yes, we can
Ve köpüşler de geziyorlar.
Workspace. Ben şurada. Üf, yasakmış şimdi beni tutuklarlar buradan çıksam. Üf. Niye? Niye yani? Çıksaydık oraya da.
Yeah, we gotta make sure we get off, otherwise.
Hadi bakalım. Aha. So. Oo. Çok korkuyorum şu an.
Had lived because the Enterprise was trying to fly away. It was held down with explosive bolts. So at the time when Fitz reached the designated airspeed for separation, he would call land speed.
And it was a bit
There is glass panel under it, Steve. That's what I was just saying.
See, reach forward here. It's like a vent here where the cargo thing is. So as soon as Larry touched it, he quickly moved away from it.
Like, okay, now I'm going now.
All right, let's see. All right, Larry. Forward. No. Did you go around it?
Burası yer. Kargo şeyi varmış orada.
Oh, so when you get to the landing, it'll go to the left.
Yeah, and there is a couple more steps. One more step out.
Oh, Jesus, it's close.
Yeah.
Şimdi evet, NASA'dayım hala. Falcon'un oradayım. <laughs> Burası bayağı açıklık. Elimde yeğenimin <laughs> göbeği var. <laughs> Ve ben bu göbeği NASA'ya atacağım şu an. <laughs> Bunu da kimseye söylemeyin. Aramızda kalsın. <laughs> Tamam mı? Ben bunu bahçeye döküyorum şu an. <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Ay, Defnoş'umun göbeğini attım. NASA'ya attım şu an. <laughs> Çimenlere attım. Umarım bunu kimse fark etmez. Bilmiyorum, kesin buralarda şey vardır. Attım gitti. <laughs> Şu an hiçbir şey çaktırmamış gibi yaptım ama çaktırmıştım. <laughs> Onlar bilir. Hayır, biri biraz sonra şey sorsa göbeği atmayı da açıklayamam da yani. Göbek atmak ne? Şey değil yani. Çık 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 da değil ya. Falcon'un önüne gelip <laughs> NASA'da bir Türk kadını, Sakaryalı bir Türk kadını yeğeninin göbeğini attı. <laughs> Haber olur bundan, yazın. Evet, NASA turumuz da bitti. Ben çok beğendim ama daha çok böyle çocuklara daha çok yönelik gibi de geldi. Yani çocukları hiç unutmamışlar en azından. O çok hoşuma gitti. Benim için çok güzel bir tecrübeydi. Bayıldım. Yani gerçekten çok güzel. İnsanlar o araçlarla uzaya gitmişler ya. Uzay yani. <laughs> Biz Amerika'ya geldik diye wow şeymiş gibi oluyor. Böyle işte uçakla 13 saat yol gitmişiz. Çok uzak bir yer falan gibi ama uzaya gidiyorlar. Oksijenin bile olmadığı bir yere gidiyorlar. Orada yaşam sürüyorlar. Yani efsane bir şey cidden. Ve NASA turumuzu da bitirdiğimize göre umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beni beğenmeyi, videoma yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz.